Ama pastel, sen bunun pigmentini niye götürdün? Ben bunu eskisi gibi pigmentini geri istiyorum. Bu sadece sim şu anda. Yani 60 liralık bir ürün saçı nasıl bu kadar güzel yapabiliyor? İpek, çok güzel yapıyorsun saçlarımı. 100 liralık bir ürün bu kadar güzel performans gösteremez. Selamlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan anlamış olduğunuz üzere favori makyaj malzemelerimi ve bakım ürünlerimi size göstereceğim. Bu videoda reklam yok, haberiniz olsun. O zaman hadi geçelim. Bakım ürünlerinden başlayacağım ama hangisinden başlayacağımı bilmiyorum. İlk başta vücuttan başlayacağım. Yani vücut için kullandığım ürünleri göstereceğim. Eğer vanilya seviyorsanız, vanilya kokusunu seviyorsanız bu vücut kremini öneririm. Bu arada göstereceğim çoğu ürün uygun fiyatlı ve ben de uygun fiyatlı ürünler kullanıyorum. Çünkü gidip binlerce para vermeye gerek yok bence. Çünkü bunlar da işe yarıyor. Hani ben bunu 100 liraya aldım. Gittim Sephora'dan 1000 liraya aldım. Yani bir şey fark etmiyor benim için. Gerçekten ben bunun kokusunu çok beğeniyorum. Hem kalıcı, hani çok fazla kalıcı diyemem tabii ki ama kalıcı. Gerçekten çok güzel kokuyor. Almak isterseniz vücut kremi uygun fiyatlı vanilyalı bunu alabilirsiniz. İkinci ürün ise bu. Bu hem yüz hem el hem vücut için kullanılabilen bir nemlendirici. Arko'nun çoğu ürününü ben çok beğeniyorum. Hem çok güzel nemlendiriyor hem yağlılık hissi bırakmıyor. Gerçekten emilimi de çok kolay. O yüzden Arko'nun ürünlerini de çok seviyorum. Hindistan cevizi kokusunu sevmeyenler bunu sevmez. Ama ben Hindistan cevizi kokusunu çok seviyorum ve bunun da kokusunu gerçekten bayağı bir beğeniyorum. Dediğim gibi uygun fiyatlı, bütün her yerinizi kullanabileceğiniz bir nemlendirici istiyorsanız bunu öneririm. Aloe vera jeli olarak da BeBeauty'nin bu aloe vera jelini çok seviyorum. Bu sadece yüzümü birazcık yakıyor benim. Makyajın altına primer olarak, yani makyaj bazı olarak da kullanabiliyorsunuz bunu. Gerçekten bu da çok güzel ama açıkçası hani çok çok sevdiğim bir ürün de değil. Vücuttan devam ediyoruz. Nivea'nın bu vücut losyonu. Gerçekten bunu da çok beğeniyorum. Hani bu sıkılaştırıcı arkadaşlar. Sıkılaştırıyor mu? Hayır tabii ki. Yani böyle şeylere inanmayın. Sıkılaştırmıyor. Ama nemlendirmesi güzel. Sadece tek bir sorunu var ki soyuluyor bazen. Ama onun dışında çok beğendiğim bir ürün. Ve hala vücuttan devam ediyoruz. Watsons'ın bu vücut köpükleri. Gerçekten o kadar güzeller ki. Ben bunlara bayılıyorum. Sadece ben bunu aldım. Bunun kapağı bozuk çıktı ve bu sıkılmıyor asla. İçi dolu bayağı. Ve gerçekten bu da bereketli bir ürün. Ama gördüğünüz gibi sıkamıyorum. Çünkü kapağı bozuldu. Hani o kadar az bir şey geliyor ki. Ve bunun rengi de böyle değil. Bunun rengi beyaz. Hani bu normalde köpük şeklinde çıkıyor ama benimkinin kapağı bozuk olduğu için bu şekilde çıkıyor. Bunun kokusu böyle Cookie yapıyorsunuz ya. Cookie gibi kokuyor. Cookie, vanilya. Yani böyle çok güzel bir kokusu var. Anlatamayacağım kadar güzel bir kokusu var. Şimdi ise body mistlere geldik. Body mist olarak ben BBT'nin bu body mistini çok seviyorum. Bunun dediğim gibi tekrardan vanilyalı. Ama bunun Aqua Kiss diye bir... Aqua Kiss değil tabii. Aklım Victoria's Secret'a gitti. Bunun böyle mavi olanı var. İsmini hatırlamıyorum. Aqua da olabilir bu arada ismi. Hatırlamıyorum. O da çok güzel kokuyor. Böyle ferah kokuyor. Moru var, pembesi var. 100 liralık bir ürün bu kadar güzel performans gösteremez. Hem kalıcı hem çok güzel kokuyor. Tüm yaz boyunca bunu kullanıyorum. Çok seviyorum. Sıra geldik yüz ürünlerine. Yüz için Garnier'in bu jel güllü gül jel krem. Bunu kullanıyorum. Bunu ilk kez aldım. Bu birinci paketim ve gerçekten hani o kadar güzel ki yüzünüze böyle daha parlak bir görüntü katıyor ve daha dolgun gözüküyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum. Ben bunu BİM'den, hani böyle BİM'de gezerken gördüm. Bir tane işte BİM'de çalışan kadın dedi ki bu çok güzel dedi. Bunu al dedi kesinlikle dedi. Zaten bir tane kalmıştı. Kendisine de ayırmış kadın. Sonra ben de alayım dedim. Gerçekten o kadar beğendim ki. Kokusu da her şey çok güzel. Almak istiyorsanız kesinlikle alabilirsiniz bunu. Korecan'ın bu serumu. Ben bunu Kore ürünü diye aldım ama maalesef ki bu Kore ürünü değilmiş. Kandırılmışım. Türk ürünüymüş bu. Türk ürünlerini açıkçası sevmiyorum hani cilt olarak. Çünkü içinde çok kimyasal oluyor. Ama Korelilerin mesela Anua diye bir marka var. Gerçekten o kadar güzel ki. Neyse bunu kullanıyorum. Yani bunun da çok bir etkisi yok açıkçası yani. Öyle kullanıyorum yani ürün olsun diye. Her zaman değil. Ve böyle bir markanın beyazlatıcı kremini kullanıyorum. Ve bu ürünün peelingi var ve şeyi var. Normal nemlendiricisi var. Gerçekten bu ürünü çok seviyorum. Yani bu markayı çok seviyorum. Alabilirsin. Ve saç ürünlerimi göstermeye başlıyorum. İlk olarak Dali'nin bu saç açıcı spreyi. Bunu gerçekten çok beğeniyorum. Çok kolay açıyor ama kolay açması dışında pek bir etkisi yok. Kötü yönleri var. Saçlarımı çok çabuk yağlandırıyor bu. Ama uçlara sıkarsam sorun olmuyor. Urban'ın bu saç bakım toniği. Bunu da saç diplerime uyguluyorum ki saçlarımda kepek olmasın diye şu şekilde diplere uyguluyorsunuz. Bu mentollü ve gerçekten saçlarınızın diplerini çok rahatlatıyor. Bunu da alabilirsiniz. Çok güzel. Şimdi geldik en sevdiğim ürüne. Restorex'in bu saç bakım yağı. Ben normalde saç yağı kullanmazdım ama saç yağının ne kadar güzel bir şey olduğunu anladım ve artık kullanmaya başladım. Ben daha demin göz mü devirdim yanlışlıkla? Şöyle yaptım sanki. <laughs> Neyse. Bu arada bana alışkanlık oldu. O sürekli şöyle şöyle oluyor. Gözüm takılmayın. <laughs> Bu Restorex'in saç yağı. Gerçekten iki pompa sıkıyorum şu şekilde ve saçlarıma uygulayacağım. Şimdi nasıl parlayacak göreceksiniz.
Gerçekten hani çok sevdiğim ürünlerden biri. Bakın direkt parladı zaten. Bakın. Ve bütün elektriklenmeyi alıyor. O bakın. Görüyor musunuz? Ve kokusu çok güzel. Şimdi duşta kullandığım kremleri göstereceğim. Islak arkadaşlar. Çünkü duştan çıkartıp getirdim bunu. Beauty'nin bu saç bakım kremi. Maskesi yani. Gerçekten buna bayılıyorum. O kadar güzel kokuyor ki ben bundan bir tane daha almayı düşünüyorum. Çünkü bitti sayılır. Kokusu o kadar güzel ki hani sürüyorsunuz, duştan sonra gerçekten kokusu kalıyor ve saçlarınızı savurduğunuzda o koku geliyor. Çok güzel. Ve duşta İpek'in bu saç bakım kremini kullanıyorum. Bu saç bakım kremine bayılıyorum. Ben küçükken arkadaşlar hep bu saç kremini kullanırdım ve bunu koklayınca aklıma çocukluğum geliyor. Çocukken duş aldığım günler geliyor. Allah'ım çok güzel kokuyor ya. Yani 60 liralık bir ürün saçı nasıl bu kadar güzel yapabiliyor? İpek. Çok güzel yapıyorsun saçlarımı. Rival Love Me markasının üçlü paleti. Ben bunun highlighter'ına bayılıyorum. Sadece çok fazla simli. Onun dışında çok güzel. Ben bakın dokunduracağım. Elimde hiçbir şey yok. Sadece şöyle yapıp dokunduracağım. Ve hani pigmente bakın. Bir de şöyle yapayım. Bayağı fazla pigmentli ve size bir de Revolution'ın highlighter'ını göstereceğim. Revolution'ın highlighter'ının paketlemesi o kadar güzel ki. Hani şu şeyi bile çok güzel. Şimdi şu Rival Love Me'nin, bu ise şeyin. Neydi lan bunun ismi? Revolution'ın. Yani hani bu daha pigmentli ama bu daha böyle parlak gösteriyor. Bir tık daha böyle kalıp gibi duruyor. Ama hani uygun fiyatlı bir şey arıyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Çünkü bunu ben 130 liraya aldım. Mesela bunu 140 TL'ye aldım. Bunun bir tanesi 140 lira. Bunların hepsi üçlüsü 130 lira. Ve gerçekten hepsinin rengi ayrı ayrı güzel. Şimdi hepsinin rengi gerçekten çok güzel. Şimdi ucuz ama çok güzel bir allık göstereceğim. Pastel'in bu allıkları gerçekten çok güzel. Ama Pastel, sen bunun pigmentini niye götürdün? Ben bunu eskisi gibi pigmentini geri istiyorum. Bu sadece sim şu anda. Benim için sadece sim. Bence çoğu kullanıcı, yani bunu kullanan, tüketen kişiler bunu söylüyordur. Çünkü eskisi gibi asla pigmentli değil. Şöyle alsam bile pigmentli değil. Pigmentli oldu şu anda. Şu anda pigmentli oldu. <laughs> Şaka. Şimdi göstereceğim. Bakın. Hani pigment yok. Pigment.
Çok az bir pigment var ve full sim. Şu anda neden geldi bak. Sinir oldum. Şu anda pigmentli bu arada. Normalde hiç böyle değil. Şöyle süreyim biraz. Ama gerçekten bunun rengini çok beğeniyorum. Bu arada pigmenti geri gelmiş bunun, nasıl oldu bilmiyorum ama. Şöyle fırçayla alıyorum ve buralarıma sürüyorum. Şu anda o kadar garip duruyorum ki. Ben niye böyle bir şey yaptım? Highlighter üstüne allık. Çok garip bir şey yaptım. Ve tekrardan pastelin ürününden bu. Bu çok güzel. Ben bunu da çok beğeniyorum. Ama yer kalmadı ki süreyim ya. Şuraya süreyim bu sefer de. Bu bile yeter. Hani bu zaten pigmentli bir ürün. Çok fazla sürerseniz abartıya kaçıyor. Çok kötü duruyor. O yüzden çok fazla sürmüyorum. Şu an şuram o kadar güzel duruyor ki çok beğendim buramı. Bu şekilde birazcık alıyorum. Bu tarafa ekliyorum. Ve dağıtmaya başlıyorum. Başlayamıyorum hatta. Şu şekilde dağıtacağım. Gerçekten bu ürünü de çok seviyorum. Ama şu anda birazcık palyaçoya benzemiş olabilirim. Şimdi dudak kalemi olarak bu ben şunu pek beğenmiyorum açıkçası. Bu şeyle çok güzel oluyor. Paden'in Rabbit Tongue şeyiyle çok güzel oluyor. Gloss'uyla. Şu gloss'la. Bu gloss da çok güzel oluyor. Ya ama arkadaşlar bu gloss akıtıyor. Nedenini bilmiyorum. Şimdi hatta isterseniz sizinle birlikte bir combo yapalım. Şu an dudağımda birazcık şey var. Şu anda niye böyle cırtlak magenta çingen pembesi gibi durduğunu bilmiyorum. Boş verin. Evet, şimdi sırada rujlara geldik. Paden'in %11 numaralı rujunu çok beğeniyorum ve hani bakın Emily 203 ile o kadar güzel kombolanıyor ki bu şu anda dudağımda bir şey var diye kombolayamıyorum. Bu pembe alt tonlu, Emily ise kahve alt tonlu, böyle ikisi karışınca mükemmel bir şey ortaya çıkıyor. Sıra geldik maskaraya. Maskara olarak normal siyah maskara olarak Flormar'ın bu Longer maskarasını öneriyorum. Bu gerçekten çok güzel bir maskara. Ve Teleskopik'in bu maskarasını öneriyorum. Zaten ben bunu yedim bitirdim arkadaşlar. Hani bakın çok bir şey kalmadı içinde yani. Daha bitti sayılır. Hiçbir şey yok. Kahverengi maskara ve uygun fiyatlı maskara olarak Biolis'in maskarasını gerçekten çok beğeniyorum. Hani fırçası bu şekilde ve gerçekten o kadar güzel uzunluk sağlıyor ki şimdi bunu süreceğim. Çünkü hani bu makyaja kahverengi maskara gider diye düşündüm.
Evet, bu taraf da yapıştırdı arkadaşlar. Çünkü maskara var dedim. Bu taraf da yapıştırdı ama arkadaşlar dediğim gibi maskara vardı. O yüzden maskaranın üstüne sürünce bu şekilde oldu. Şu an dudağım gerçekten çok komik duruyor. Ama yapacak bir şey yok. Burada makyaj deniyoruz şu anda. Ellerimin halini görüyorsunuz. Neyse. Ay nefes nefese kaldım. Sabahtan beri konuşuyorum. Sonra bu Flormar'ın kalem highlighter'ı. Ben buna bayılıyorum. Şimdi dağılımı da çok kolay. Gerçekten hani o kadar güzel duruyor ki ve bunu kaşınızın altına sürüyorsunuz. Öyle de çok güzel duruyor. Bakar mısınız? Yani hani arasındaki fark çok güzel ya. Ben bunu bayağı beğeniyorum. Annemden dızladım bunu arkadaşlar. Şşş, ses olun. Hola'nın peach renkli aldığı. Ben bunu zaten TikTok videomda da YouTube videomda da söylemiştim yani. Bu. Çok güzel. Bunu çok beğeniyorum. Tekrar buraya süreceğim. Yani allık süreceğim tekrardan çünkü yapacak bir şey yok. Yani allık üst üste, bu arada üst üste allık sürünce çok güzel olmadım ya. Bana mı öyle geliyor? Evet, sürüyorum. Ben başka fırçayla sürmekle uğraşamayacağım. Direkt aynı kullandığım fırçayla kullanacağım. Şu anda gerçekten arkadaşlar o kadar güzel gözüküyor ki yanaklarım şöyle. Yani ben mi beğeniyorum? Şu an bir tık bayağı, şu an bayağı palyaçoya benzedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen aşağıda abone ol, like at falan yazıyor. Bildirimleri açın, yorum yapın, paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir saattir aynı şeyi söylüyorum. Öpüyorum. Bay bay.